Evinden herkese merhabalar arkadaşlar, ben Barış.
Ben Sinan.
Ve bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz. Sinan yani DeliOyuncuSinan kanalına da abone olmak istiyorsanız şu an yukarıdaki çıkan linke tıklayabilirsiniz.
Evet. Oyun başladı.
Evet, şimdi niye geldik?
Turbulence bura galiba.
Ha, Turbulence tamam.
Turbulence.
Dibimdesin.
Niye hep dip dibeyiz acaba ya?
Acaba neden ya?
Şimdi bizim gittiğimiz bir yer vardı. Ora bura mı ya? Yok.
Aynen şura. Ha, senin baktığın yer.
Burası mı?
Aynen.
Bundan sonra orada sağda bir tane chest var. İleride de chestler var değil mi?
Solda.
İlk solda var. Sonra sağda var değil mi?
Galiba öyle bir şey.
Yardır. Bismillah. Lan ne oldu? Geri attı beni de.
Oh tamam tamam.
Evet. Kimse gitmiyor. Herkes ortaya mı gitti?
Birisi gidiyor, birisi gidiyor.
F5 F5.
Sen al onu. Ben diğer kanalına gidiyorum.
Demir. Oo, çok pis demir çıkarttım. 4 demir çıkarttım. Bir pantolon çıkarttım. Al onu sen.
Kılıç çıkar inşallah. Ha, kılıç çıktı.
Arkamızdan adam geliyor.
Kılıç çıktı.
Arkamızdan adam geliyor. Çabuk indir şunu. Yanımızda bak, senin yanında.
Tamam. Sen kılıç çıkarmaya bak.
Ha, ben bir şey çıkartamıyorum ya. Ben burayı bilmiyorum. Ters yerden çıktık. Neyse sen şunu indir de yoksa beni indirir.
4 4 2 1.
İndir. Heh.
Vuramıyorum ki, lag var sanki. Oha.
Ben seni boostlayayım ben seni.
Öyle bir... Oo, süper buz.
Evet.
Aptal adam.
Bir daha bir boostluyorum.
Tamam, chest açtı.
Açmasın. Açtı zaten. <laughs> Tamam, bu kadar bot olmaz ki abi. Chest açılır mı?
Al al al.
Oo tamam.
Al. Al, sende var mı? Tamam.
Bir yere bunu koy, ikiye bunu koy.
Adam gelmiş.
Nerede? Kaç kaç kaç.
Şurada şurada. Ne kaçacağım ya, o bot.
Kaçsana abi sen.
Botu bot.
Aha.
<laughs>
Kaçamadım. Bir fark ettin değil mi?
Ben vurdum en sonunda.
Ender Pearl'le kaçacaktı. Canını fulle çabuk.
Aynen.
Yemek yoksa adam geliyor, adam geliyor.
Bende altın elma var. 5 6. Ne?
Şuradan adam geliyordu bir tane.
Korktum lan.
Abi bir şey bak, adam orada görüyor musun?
Aynen.
Aha burada 2-3 kişi var. Kaç geri kaç geri, canımız az şu anda.
Kaç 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 kaç.
Herkes orada, kaç.
Şunu 3 al. Heh.
F5.
F5 ben de bakayım. Aynen, kimse yok. Adam var lan. Ya bir şey yokmuş lan. <laughs> Üzüldüm lan adama, dur. Kovalama kovalama. Onlar kovalayınca biz batıyoruz.
Aynen yukarıya çıkalım, bırak. Arkadaşlar bu arada bu çok denememiz yani. Artık kaçıncıyı deniyoruz bilmiyoruz.
Yani o yukarıdaki adama bak.
Bir şey yok be, yürü.
Yürü gel. Bu kadar da bot olunur mu arkadaş?
Bu ne ya? Benim kalbim full.
<laughs>
Hemen bir link daha verelim. Bir önceki bölüme gitmek istiyorsanız da tam sağ tarafta çıkan linke tıklayabilirsiniz.
Evet.
Bir önceki Hunger Games. Evet.
Aynen, orada da kazanmıştık.
Daha ikiye mi kalmıştık? Ne olmuştu orada ya?
Sen ikiye kalmıştım, ben birdim.
Evet, burada bir tane chest var. Ben açıyorum ve boş. Çok güzel. Abi sen neredesin ya?
Ben helikopterdeyim.
O helikopterde fena şeyler var.
Helikopter. Ha bu sen misin? Tamam.
2 tane chest var. Çok iyi.
Kılıç.
Oo tamam 3 tane demir var. Hemen.
Hadi sağ. Bende daha 4 tane demir var.
O zaman bende şey var. Çubuk var bir tane.
Aha dur, burada chest varmış da görmedik.
Çubuk var bir tane bende.
Tamam çok iyi bir şey yaparız. Gel ortaya gidelim mi?
Orta nere? Şuradaydı galiba.
Şurada bir tane chest var galiba. Gel şunu alalım. Öyle gidelim. Oo burada bayağı bir chestler var ya.
Sen abi.
Baksana.
Gel orta orası gel.
Gel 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 arkamdan gel bir.
Sen neredesin?
Oo güzel. Yay çıktı 2 tane. İstiyor musun?
Bende yay var da.
Tamam. Ya şurada bir tane chest var.
Neredesin?
Çok merak ettim ya.
Sen neredesin ha? Bu musun sen? Ya nereye gidiyorsun sen şu an?
Helikopterden aşağıya doğru iniyorum.
Şuradaki chest alayım.
Lan Allah kahretsin.
Şurada bak basamaklar var. Baksana.
Nerede abi ya? Ha burada mı?
Arkamdan adam gelecek şimdi hadi.
Ya tahta kılıç çıktı. Hiçbir şey çıkmadı.
Hadi sene. Gel şuraya ortaya gidelim hadi. Şimdi bir ok atacağım kafana.
Adam mı var lan? Oğlum adam uçuyor lan.
Yemin et.
Galiba uçuyor.
Nerede lan?
Lan bu kim? Yanıma geliyor.
Kimse yok lan, gel buraya. Benim o.
Hayır o değil, o değil. Az önce adam içime girdi.
O bakanlardan birisidir.
Hadi devam et.
Dur ekmek yiyeyim.
Devam et. Neredesin?
Dur bir dakika lan, neredeydi? Unuttum seni orada. Heh, şurada.
Aynı yere gel ya. Neredesin? Ben seni niye kaybettim ha?
Helikopterde, helikopterde.
Tamam fark ettim. Devam et. Aşağıya doğru mu iniyorum? Bir adam var galiba orada.
Adam var, adam var.
Evet. Çık ben de buraya mı çık?
Sen kimi öldüreceksin? Dur dur öldüreceğim onu. Of fena öldürüyor ha.
Abi ya. Lan yanlışlıkla seni şey yaptım.
Oh fena girdi, fena girdi. Oh öldürdüm.
<laughs> Helal be.
Laga girdim, öldürdüm. 5 tane çubuk var, çabuk gel.
Adam laga mı girdi?
5 tane çubuk var.
Dur dur dur, yukarıdaki chest'i açmaya çalışıyorum. Çubuk geldi.
Hadi ya, ne chest diyoruz? Sana 5 tane çubuk var diyorum. Adam chest açıyor ya. Uf. Heh.
Abi chest'leri açmak lazım. Taş mesela, taş bir şey çıkıyor.
Gel şuraya, gel şuraya, gel. Gel sana çok fena itemler vereceğim, gel.
Ben neredeyiz bilmiyorum ki. Bu sen misin?
Ha gel. Hani.
Paris ah. Evet arkadaşlar devam ediyoruz ve eyvallah.
Al şunları, al şunları, al şunları. Oh.
Dur kardeşim ya. Tamam lan tamam.
Oh biraz çek atayım dur. Tamam.
Abi.
<laughs> Hadi yürü.
Ne yaptın?
Oh.
Taş çapa daha iyidir değil mi? Ya da kırılır mı bilmiyorum.
Taş çapa mı?
Hadi abi ortaya git ya.
Çapa mı?
Adamlar.
Bir dakika.
Evet.
Çapa.
Evet abi.
Sen çapayla kimi öldürebilirsin merak ettim. <laughs> İnsan zaten öldüremez.
Kurum. Hasar yok mu bunun?
Al işte. Ben açamıyorum bunu, sen açabiliyor musun? Al işte ya.
Nasıl açılmasın, öyle şey mi olur? Lan adam var, lan adam var.
Adam geliyor.
Adam soldan da bir geliyor. Sıkıştık sıkıştık. Çok kötü oldu.
Tamam dur.
Ama kaçıyor.
Gel gel gel.
Bırak. Bırak bırak bırak. Arkamızdaki şu adamı indirmeye çalışalım.
Dur adam burada lan, ne kaçıyor?
Vur vur vur. Aykut var. Oğlum ya Aykut'u öldürmeye çalışıyorum ben. Yardıma gelsene.
Geldim geldim geldim. Bu seviyor mu seni? Çok uzaktasın.
Dur dur dur, hemen de dalma.
Ay senin var ya. 3'e şu yayı al ya. Abi biz orayı nasıl açamadık biz ya?
Dur dur. Ben de lag geliyorum. Aha sen bana. Aha sen kim öldürüyorsun lan? Ananı ya Aykut'unu sıçayım sen Aykut. Tövbe tövbe.
Aha biri daha oradan vuruyor ona. Okluyor hem de.
Dur bir dakika dur. Adam dibime gelmiş. Al işte. Sen gibi kovalıyorum ben.
Lan oğlum beni de yaktı. Oğlum bu adam ben var ya, yeter lan.
Dur geldim.
Kardeşim sen var ya.
Arkamızda adam var.
Benim de mi arkamda? Kardeşim var ya ben senin. Ya bu ne biçim bir şerefsizliktir ya.
Öldü mü?
Ölmedim daha. Aa adamı öldürdüm lan.
Tamam sakın.
Lan ben de öldüm ya.
Oh tamam, ben de adam öldürdüm. Ya al işte ya.
O nasıl bir şey ya?
Tamam ben devam ediyorum o zaman.
Devam et. Ha Aykut lan diyor.
Bakabiliyor musun?
Gördün mü yazdığını?
Hı?
Aykut'un yazdığını gördün mü?
Bir şey görmedim ben.
Lan yazdı, ben adam ol dedim. Hadi deathmatch başlıyor.
Vallahi de. Oh.
10 saniye. İkimiz öldük ya diyor. Mal.
Çok mal ya bu. Haydi bismillah arkadaşlar.
Ben çok sinir oldum şu anda. Videoda olmasaydık var ya.
Tamam. <laughs> Biliyorum.
4 kişi kalmışsınız ha. Öf ya. Helal. Tamam Barış onu indirdi sayılır. Evet karşıdaki adam kapışıyor. Yak onları. Yakabiliyorsan yak. Ben seni izliyorum şu anda. Yak onları evet. Evet Barış. Kaybedersen çok üzüleceğim ama hadi.
Oğlum bismillah.
Ya arkadaşlar Barış kazanıyor.
Yarım kalple kazandım lan. Yarım kalp lan. Yarım kalp.
Vay be.
Allah lan sizi kim promuş? 3 kişi yiyen ha. Sinirim bozmayın benim.
Helal olsun Barış'a. Tebrik ediyoruz.
Hemen şu pro taktiği yapayım. Oba.
Oo, ve ben alıyorum arkadaşlar. Oo, ve videomuzun burada sonuna geliyoruz.
Evet arkadaşlar.
F5'le hemen alalım.
Evet. Ve bay bay.
Bay bay.